Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu söylemek isterim ki bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. Öyle algılanmamalıdır. Bunu söyledikten sonra hemen içeriğime geçmek istiyorum. CoinMarketCap'e baktığımızda Bitcoin pazar kapitülasyonunun 195 milyara düştüğünü görüyoruz. Dün 196'lar civarındaydı. 195 milyarın 125 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansının halen %64'ün üstünde olduğunu görüyoruz. Düne göre birazcık düşmüşüz ama halen %64'ün üstündeyiz. En büyük 10 borsanın 24 saatlik ortalama hacmine bakınca 500 milyon dolara düştüğümüzü görüyorum. Ben bu videoları çekmeye başladığımdan beri gördüğüm en düşük seviye. Benim kriter alanım 1 milyar dolardı. Hemen hemen yarı yarıya erimiş. Hafta sonunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak şu anda borsalarda son 24 saatte trade edilen Bitcoin miktarının azaldığını görüyoruz. Bitcoin vadeli piyasalarına baktığımızda BitMEX, Bybit ve OKEx'te shortların yüksek olduğunu görüyorum. Yani bu borsalarda insanlar fiyatın düşeceğini düşünüyorlar. Binance ve Bitfinex'te longların yüksek olduğunu görüyorum. Hatta Bitfinex'te ekstrem farklılıklar var. Bitfinex gördüğüm kadarıyla genelde, yani bu vadeli piyasalarda gördüğüm kadarıyla en ekstrem değişimlerin olduğu borsa. Sebebiyle alakalı bir sürü spekülasyon var. Burada kafa karıştırmak istemiyorum. Çok da önemli de değil. O yüzden Bitfinex'i diğerlerinden birazcık ayrı tutuyorum. Ondaki ekstrem değişiklikleri biraz daha kabul edilebilir görüyorum açıkçası. Yani %59'luk bir long'u eğer BitMEX'te görseydim, Bybit'te görseydim, Binance'da görseydim bu bende bir şey yaratırdı. Yani long pozisyonların çok yükseldiğine dair bir inanç yaratırdı ama Bitfinex bir soru işareti olarak bir kenarda duruyor benim için her zaman. Bu benim şahsi yorumum. Bitfinex kullanıcılarına söylediğim bir şey yok. Bu anlamda bir eleştiri de geçirmiyorum. Sadece bu metrikte baktığımda Bitfinex'teki ekstrem farklılıkları çok fazla nazar itibarı almadığımı ifade etmeye çalışıyorum. Kripto korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda ekstrem korku seviyelerinden hiç çıkmamıştık zaten birkaç haftadır. Geçen hafta ama olumlu fiyat hareketleriyle 15'ler seviyesine gelmiştik. Bugün onlar seviyesine düştüğümüzü görüyorum.
Hemen teknik tablolarıma bakacak olursam 3-4 günlük Golden Pocket ziyaretinden sonra Bitcoin'in beklediğim gibi oradan geri sektiğini söylemiştim. Dün bir alım iştahı var gibiydi ama oldukça zayıf kaldı. Bugün tekrardan satışla başladık. Güne şu anda satış trendi devam ediyor. Ama hacimler oldukça düşük. Satışta da dün alımlarda oldukça düşüktü. Bugün satışta da oldukça düşük. Ama genelde bu tip hareketler yani birkaç gün daha böyle stabil devam ederse fiyat muhtemel düşüşü daha olası görürüm açıkçası. Şu tablomda paralel destek ve direnç hatlarım olduğu için biraz daha fazla üstünde duruyorum bunun. Hemen hemen her videomda biliyorsunuz. Şu anda daha önce direnç olarak çalışan 6600-7000 aralığının içine girdiğimizi söylemiştim. Bu aralığın içinde sabit fiyat hareketlerimiz devam ettiği her geçen gün düşüş ihtimalini arttırır diye düşünüyorum. Eğer mesela dün bir sekme görseydim ya da bugün belki görebiliriz. Bir sekme görürsem tekrardan döndüğüm direnç alanının veya bir yukarıdaki direnç alanının denenmesi ihtimalini biraz daha yüksek görürüm. Ama yine de genel olarak benim ama buradan tekrar denemesi durumunda, ama burayı tekrar denemesi durumunda fark etmiyor. Benim genel görüşüm fiyatın aşağıya doğru gideceği yönünde. 5800-5000 aralığını önemsediğimi söylemiştim. 5400 ile 5000 aralığına daha çok önem verdiğimi, bu aralıktan dönmenin çok daha muhtemel olduğunu söylemiştim. 5000'in altına, bu alanın altına inmedikçe genel fikrimde bir değişiklik olmaz. Onu o zaman değerlendiririm. 8200'ün üstüne çıkmadıkça da, çıkmaktan veya inmekten kastım ne? Günlük mum kapatmak. Bu gerçekleşmediği müddetçe genel trend anlayışımda bir değişiklik yok. Bu alanda fiyatın konsolide olabileceğini düşünürüm. Yukarıları tekrar deneyebilir ama denese de denemese de bu alandan aşağıya doğru gideceğimizi düşünüyorum. Bunu zaten neredeyse ilk videomdan beri söylüyorum. Dün güncellediğim ayı bayrağı formasyonumun hala içinde olduğumu düşünüyorum. Bunda 6700-6600 hattının aşağı yakası olduğunu söylemiştim. Bunun kırılması durumunda hem izlediğim ve biraz önce bahsettiğim paralel destek alanımda kırılacağı için bir likidasyon bekliyorum. Satışların artmasını, hacmin artmasını bekliyorum. Bundan önceki formasyonlarımda kırılmalar beklediğim gibi olmasına rağmen hacim görmediğim için bunların gerçekçi olmadığını söylemiştim. Şu anda hacmi izliyorum.
Bunu da söyledikten sonra haberlere geçmek istiyorum. Şöyle bir Cointelegraph Türkçe'de bir haber var. Bitcoin balinalarının sayısı son 2 yılın zirvesine ulaştı. 1000 ve daha fazla Bitcoin sahibi Bitcoin balinalarının sayısı son 2 yılın zirvesine ulaştı. En son 2016'daki halving sürecinde ekosistemde bu kadar balina birikmişti. Şöyle göstereyim. 2016'daki halving'den birkaç ay önce hemen hemen 1850 adet 1850 tane Bitcoin cüzdanında 1000'in üstünde Bitcoin bulunmuş. Şu anda da bu seviyelerdeyiz. Bunu Glassnode araştırma firması bu veriyi veriyor. Kendilerinin yaptığı yorum şu: bu eğilim belirsiz piyasa ortamına rağmen balinaların an itibariyle BTC biriktirmek için iyi bir zaman olduğuna inandıklarını gösteriyor. Bu da fiyatlarda yükselme konusuna inandıklarını ortaya koyuyor. Buna sadece inananlar balinalar değil, benim Glassnode'dan daha önceki zamanlarda gördüğüm verileri de paylaşmak istiyorum. 27 Mart 2020 tarihinde attıkları tweette Bitcoin adreslerinde bir adetten daha fazla Bitcoin tutan adreslerin de all time high, yani en yüksek derecelere ulaştığını söylemişlerdi 27 Mart tarihinde. Hemen hemen 797.123 adet Bitcoin cüzdanında şu anda bir taneden daha fazla Bitcoin var. Daha küçük yatırımcı için de şöyle bir veri vardı. Bunu da 12 Nisan 2020'de ortaya koymuşlardı. Şu anda 2.976.151 adet Bitcoin cüzdanında 0.1'den daha fazla Bitcoin var. Bu anlamda baktığımızda şu anda insanların halving öncesi Bitcoin topladıklarını görüyoruz. Halving'den sonraki süreçte Bitcoin'de fiyat artışı temenni ettiklerini görüyoruz. Bu tabii ki bir optimizm açısından iyi bir şey. İnsanların Bitcoin'e inançlarını koruduklarını gösteriyor. Ama ben teknik anlamda birkaç şey söylemek istiyorum burada. Şu şekilde bir logaritmik anlamda genel çerçeveye bakmak istiyorum. 2012'deki halving şu maviyle çizdiğim alan. 2016'daki halving alanı şurası. 2020'de beklenen halving alanı burası. Şimdi buna baktığımızda bunlar haftalık tablolar. Buna baktığımızda gerçekten halvinglerden sonra mesela 2016'daki halvingden sonra birkaç hafta satış görmüşüz. Ondan sonra stabil bir şekilde, istikrarlı bir şekilde yukarı doğru devam etmişiz. 2012'deki halving'den hemen sonra birkaç hafta stabil gitmişiz. Ondan sonra istikrarlı bir şekilde yukarıya doğru devam etmişiz. Ancak Ben daha önce de halving ile alakalı beklentilerin çok da fazla gerçeği yansıtmadığına dair bir haber paylaşmıştım. Burada o haberdeki verilere katılıyorum. Onu anlatmıştım. Aşağıya hangi video olduğunun linkini açıklama bölümüne koyacağım. İsteyenler oradan izleyebilirler. Ben açıkçası 2016 ile 2020 aralığındaki halving sürecinin diğerlerinden ekstrem şekilde ayrıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla bir önceki halvinglerin öncesine ve sonrasına bakarak 2020'den sonraki halvingin değerlendirilemeyeceğini düşünüyorum. Bunun birinci sebebi teknik sebep. Dikkat ederseniz 2012'de halving'e daha yüksek tepe noktaları yaparak, yani bir yukarı fiyat eğilimi göstererek girdiğimizi görüyorum. Burada aslına bakarsanız trend takip ediyor. 2016'daki halving öncesinde ise ayı trendinden aşağıya azalan trendten yukarı kırıp yukarı yönlü bir trendle tepe noktalarının yükseldiği bir trendle gittiğimizi görüyorum. Ama şu anda çoğu insanın belki farkında olmadığı, belki bilmediği, belki görmek istemediği bir gerçek var. O da şu anda Bitcoin'de ayı piyasasının halen devam ettiği. 2017'nin sonunda 20.000 seviyesine ulaşmıştık. 2019'un Temmuz ayında 14.000 seviyelerine ulaştık. Ondan sonra hiç higher high dediğimiz, yani daha yüksek tepe yapamadık ve buradan bir satış yedik. Şu anda 10.000 seviyesinin üstünde haftalık mum istikrarı yakalayamadıktan sonra, bir higher high yakalayamadıktan sonra trendin yukarı olduğunu söylemek pek mümkün değil. Bu teknik sebep. İkinci fundamental sebep ise şu. Bundan önceki halvingler hem 2012'de olan için aynı şeyi söyleyebilirim, hem de 2016'da olan için aynı şeyi söyleyebilirim. Hiçbiri global resesyon ortamında yaşanmadı. Size daha önceki videolarımda defalarca anlattım. Bitcoin şu anda küresel piyasalarla, geleneksel piyasalarla çok net bir şekilde pozitif korelasyonla, yani onlarla beraber hareket ediyor. Şu anda bir resesyon ortamı var. Sadece halving özelinde bir önceki verilere bakarak aynı şekilde bir fiyat artışını beklemek Bu anlamda biraz gerçeklerden uzaklaşmak anlamına geliyor. Umarım öyle olur. Ben de Bitcoin'e inanan, Bitcoin'in fundamental değerlerine inanan bir insanım. Bitcoin'in temsil ettiği, savunduğu değerleri ben de savunuyorum. Ben de o değerlerin olmasını gelecek açısından finansal sistemin Satoshi Nakamoto'nun white paper'ında anlattığı zaaflarından haberdar bir insanım. Bunun değişmesini çok isteyen bir insanım. Ama şu anda tabloya baktığımda, küresel ekonomideki gerçeklere baktığımda bu halvingin bundan öncekilerden farklı da olabilme ihtimalini görmek zorunda hissediyorum kendimi. Bunu sizlerle paylaşmak zorunda hissediyorum. Çünkü insanların genelde özellikle Bitcoin özelinde bunu görüyorum. Bu finansal varlığa duygusal bir bağ kurduklarını görüyorum. Ki ben de bu anlamda bir duygusal bağ kurmuş bir insanım. Bitcoin'e inanıyorum, Bitcoin'i seviyorum. Tekrara düşmek istemiyorum anlattığım sebeplerden dolayı. Ama realist olarak tablolara baktığımda şu anda halving sonrasında eğer 10.000'in üstünde haftalık mum kapatırsak buna inanırım. Eğer küresel piyasalarda resesyondan ve küresel piyasalardaki satış dalgasından, önümüzdeki haftalarda, aylarda gerçekleşecek satış dalgalarından Bitcoin decoupling'ini yapabilir, ayrılırsa buna inanırım. Ama şu anda baktığımda ben 2017'nin sonundan başlayan süreçte Bitcoin'in piyasasının bir trader market olduğunu, yani traderların fiyatı belirleyici olduğunu görüyorum. Umarım ben yanılırım. Dolayısıyla bu anlamda baktığımda ben halving sonrası çok ciddi bir artış beklemiyorum. En azından hemen çok ciddi bir artış beklemiyorum. Umarım bu anlamda ben yanılırım. Ama neden böyle düşündüğümü sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ne bir perma bull'um, yani sürekli bir boğayım, ne de bir perma bear'ım, yani sürekli bir ayıyım. Ben yaptığım işin doğası gereği duygularımı bir kenara bırakıp ama fundamental gelişmelere, ama teknik gelişmelere bakarak bu anlamda gerçekçi bir perspektif geliştirmeye çalışan bir insanım. Herkese de bunu öneririm. Çünkü finansal piyasalarda kalabilmenin, bu piyasalarda varlığınızı arttırabilmenin temel koşulu duygulardan uzaklaşmak. Buna düşünüyorum, buna inanıyorum. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.